Yazıcım şu an kapalı konumda. Tuştan açıyorum. Açılıyor. Açılınca hemen kapağımı açıyorum. Baskı kafam sola gelmesini bekliyorum. Park etmesini bekliyorum. Evet, baskı kafam sola geldi. Buradaki kartuşlarımız var. Bunları şu şekilde itiyorsunuz. Kendinize geliyor. Eğer gelmezse biraz şu şekilde çekebilirsiniz. Daha sonra cihazımın kapağını kapatıyorum. Evet, sağ tarafa geçti. Şu an cihazımı kapatıyorum bu şekilde. Kapattıktan sonra kapandı. Fişini çekiyorum arkasından. Buradaki işlemim bitti. Cihazımın burada hava alma tıpaları mevcut. Bunlar dört tane, her rengim var. Biz genelde buraya kulaklı tıpaları koyuyoruz. Bu şekilde kapatıyorum. Her bir renge dört tane. Bu şekilde. Diyelim ki tıpamız mevcut değil. Bir adet bant yardımıyla da bunların yerine şöyle güzelce bantlarsak şu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra burada açık ve kapalı var. Şurada valfimizi tutan bir tane, e, hortumumuzu tutan bir tane valf mevcut. Valfimiz zaten hortumun e, üstünde yer alıyor. Silindir. Hemen şu şekilde kapalıya alıyorum. Sıkı bir şekilde. Buradaki işlemimiz tamamen bitti. Kapağı kapatıyorum. Daha sonra tarayıcımın kırılmaması için bir tane pat pat olabilir. Bu şekilde bir koruyucu ve ambalaj koyuyorum. Ve paketliyorum cihazımı. Streçleyebilirim. Dışını kapatabilirim komple. Bu şekilde paketlemeniz yeterli.